Boş daire için aidat ödenir mi? Neler ödenir, neler ödenmez veya her şey ödenmeli midir? Bununla alakalı konunun açıklığa kavuşturulmasını istiyorum.
Kullanıp kullanmamak şey değildir. Yani bu kat mülkiyetiyle alakalı bir şey. Kat mülkiyeti kanunuyla alakalı bir şey bu. Borçlar kanunuyla alakası yok. Kat mülkiyetinde yeri kullan veya kullanma. Oradaki hizmetlerden faydalan veya faydalanma, aidatı tam ödemek zorundasın. Yakıtı da tam ödemek zorundasın. Eğer bir pay ölçer herhangi bir şey yoksa pay ölçerde en düşük seviyeye getirirsin. En düşük seviyeyi Ankara Valiliğinin veya işte valiliklerin belirlediği şehre göre bir en düşük seviye var. O en düşük seviyenin parasını ödemekle mükellefsin. En düşüğe getirirsin, onu ödeyebilirsin. Ama yer merkezi ise, merkezi sistemse, pay ölçerde yoksa normal binada senin metrekarene ne düşüyorsa onu ödemek zorundasın.
Aidat belirlenirken mesela metrekareye göre belirlenen bazı ödemeler var. Onun dışında bazıları da sanıyorum ki sabit. Diyorum 10 daire ise 10'a bölünen ödemeler var.
Metrekare tipleri daha çok site veya rezidanslarda oluyor.
Evet, yani bununla alakalı bir neler metrekareyle ödenir, neler direkt daire sayısına bölünür. Bununla alakalı.
Bence her şey bir kere neler değil de bence her şey metrekareyle olmalı. Daha doğrusu metrekare veya arsa payında. Yani bu tapunun üzerinde yazar ya arsa payı. Arsa payı neyse veya zaten arsa payına göre de metrekare alıyorsun 3 aşağı 5 yukarı. Çok eskilerde böyle bir şey yoktu, onu da söyleyeyim. Şimdi müteahhitlerde genelde şöyle bir şey vardı. Yani giriş kattaki de aynı arsa payına sahip. Üst kattaki dubleks de aynı arsa payına sahip. Hatta bu daha sonradan kentsel dönüşüme giren binalarda sıkıntı yarattı. İnsanlar birbirlerini numarataj problemleri oldu. Mesela ön tarafta oturuyor adam. İşte güneybatı cephe, arka tarafta kuzeydoğu cephede evi gözüküyor. Yani adam 8 numarada oturmuş 30 senedir, 40 senedir. Halbuki onun evi tam o çaprazındaki evmiş. Yani numarataj bina farklı yapmış, tapuda farklı gözüküyor veya belediyede farklı gözüküyor. Böyle şeyler de çıkabiliyor. Konuyu dağıtmayayım. Sadece şey söyleyeyim, metrekare bazında olmalıdır zaten. Yani herkes ne kadar metrekareden sorumluysa o kadar metrekaresini ödemelidir.